Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali Atayurt. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü bültenimizde Doğu Türkistan'daki son gelişmeleri ve dünya gündeminde yaşanan önemli başlıkları sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Resmin bütünü erkeklerin kalmadığını gösteriyor. Çin, sözde Çin ulusal bilincini güçlendirmek adı altında Doğu Türkistan'da rutin uygulanan Komünist Parti şarkılarını zorla söyletme ve ezberletme zulmü kırsaldaki halkın yarasına tuz basıyor. Açık kaynaklardan ulaşılan görüntü kayıtları Çin mezaliminin Müslüman halka yaptıkları zulmü gün yüzüne çıkarıyor. Günün belirli saatlerinde Ahaliler Komitesi'ne toplatılan halk, koro halinde Çin komünistlerinin kızıl şarkılarını, öğretilerini söylemeye zorlanıyor. Sistematik soykırımın bir delili niteliği taşıyan video kayıtları Doğu Türkistan'daki mevcut durumu iki açıdan gözler önüne seriyor. İlk belirlemelere göre kayıtlarda komünist şarkı söyleyen kişilerin çoğu kadınlardan oluşması ve etkinliklerde çok az erkeğin görülmesi, Doğu Türkistan'daki erkeklerin neredeyse tamamının kadın ve çocukları, yaşlılarını geride bırakarak toplama kampına ve hapishanelere gönderildiğini gösteriyor. Bu durum Çin'in aile mahremiyetini hiçe sayan kardeş aile politikasını beraberinde getirmekle birlikte Çin'in Uygur erkeklerden arındırılan ailelere serbestçe girip çıkmalarına olanak sağladı. Öte yandan işgalci Çin, Doğu Türkistan'daki kadınları kızıl şarkılar söylemeye, ezberlemeye ve erkek bireylerin yerine ağır işler yapmaya zorlamıştır. Geride kalan halkın şiddetli stres ve dört aydır süren kesintisiz ablukanın yanı sıra ailelerinden zamansız ayrıldıklarına ve onlarla son defa görüşememekten dolayı hayatlarını riske atarak ölümü tercih etmeye başladığı gelen bilgiler arasında. Resmin bütününe bakacak olursak toplama kampları, köle işçi çalıştırma uygulaması ve sıfır Covid bahanesiyle insanları toplu tecrit kamplarına kapatması sonucu Hoten'in Çiriye ilçesinde erkek ve yetişkinlerin ortalıkta olmadığı, bölgedeki kırsal kesimden halkın şiddetli geçim sıkıntısı yaşadığı, hatta evde yalnız veya hamisi kalmayan genç kızların yerleşimci Çinlilerin tuzağına düştüğü ve rejim hükümetinin teşvikiyle Çinlilerle evliliği kabul etmek zorunda kalması gibi acı bir tabloyla karşı karşıyayız. Benzeri birçok örnek bölgedeki erkeklerin ve yetişkinlerin hepsi ya hapiste veya kamplarda olduğu gerçeğini doğruluyor.
Zengin Çinlilerin kaçışı başladı. Zengin Çinlilerin Çin'deki çeşitli risklerden ve komünist rejimin siyasi veya sosyal baskılarından kurtulmak için yurt dışına yatırım yapmak için acele ettiği gözlemlendi. Ekonomik Gündem Ağı'nın bildirdiğine göre araştırma sonuçları Çin'deki fon yöneticileri ve sektör kaynaklarının önemli zengin kitleleri yerel menkul kıymetlerdeki varlıklarını azaltmak için A B D ve diğer ülkelerde varlık satın almak istediğini, bu trendin iki bin yirmi üç yılında hızlanacağını ortaya koyuyor. Yıllardır Çin'in Çin virüsü Covid on dokuz bahanesiyle uyguladığı kısıtlamalardan ağır darbe alan zengin Çinliler, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin jeopolitik etkisi konusunda da endişe taşıdığı raporlara göre büyük Çinli şirketlerin borsa değerleri geçen yıldan Kasım ayı sonuna kadar yüzde on iki virgül dokuz değer kaybettiği ve bu durum iki bin yirmi birden bu yana en kötü çöküş olduğu değerlendiriliyor. Ayrıca Çin Komünist rejimi elebaşı Xi Jinping, Çin'deki gelir eşitsizliğini azaltmak adına ortak refah politikasını uygulamaya koymasından bu yana zengin kitlelerin kendi paralarına sahip olamayacaklarından endişe duymaya başladığı, A B D, Japonya gibi ülkelerde borsa ve emlak yatırımı yapmak için fırsatlar aradıkları anlaşılıyor. Hindistan Vahan koridoruna asker yığdı. Hindistan Dışişleri Bakanı Subrahmanyam Jaishankar, Çin'le gerilim yaşadığı ihtilaflı sınır bölgesine daha fazla asker konuşlandırıldığını söyledi. Jaishankar, Çin'le yaşanan gerilime dair basın açıklamasında bulundu. Jaishankar, Arunachal Pradesh eyaletinde iki ülke arasında ihtilaflı sınır bölgesindeki askeri varlığın en üst seviyeye çıkarıldığını vurgulayarak, bugün Hindistan ordusu Çin sınırında daha önce asker konuşlandırmayan bazı alanlara asker gönderdi dedi. Ayrıca Jaishankar, Çin'in sınır bölgesinde tek taraflı statüko değişikliğine gitmesine müsaade etmeyeceklerini belirtti. İki ülke arasında dokuz Aralık'ta da belirsiz sınır hattını tanımlayan fili kontrol hattında çatışma yaşanmış, iki taraftan da yaralananlar olmuş, olay medyaya üç gün sonra sızmış ve yetkililerce doğrulanmıştı. Çin'le Hindistan arasındaki Himalaya dağlarının çevrelediği hat, ülkeler arasında egemenlik tartışmalarına neden oluyor. üç bin beş yüz kilometrelik sınır tarafları sık sık karşı karşıya getiriyor. Pekin, Güney Tibet olarak adlandırdığı Hindistan'ın Arunachal Pradesh eyaletindeki doksan bin kilometrelik toprakta hak iddia ederken, Yeni Delhi ise Aksai Çin platolarını kapsayan otuz sekiz bin kilometrelik alanın Çin tarafından işgal edildiğini savunuyor. Taraflar uzun yıllardır egemenlik ihtilaflarını çözemiyor.
Değerli izleyicilerimiz, haber bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte Doğu Türkistan'daki gelişmeleri sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.